Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi kanalında yayınladığımız Sırlar Dünyası programımızın bugünkü bölümünde sizlere heyecanlı olduğu kadar tüyler ürpertici bir öykü anlatacağız. Bu öykü, Pontus Rumları tarafından cinlere emanet edilen bir definenin hikayesini anlatıyor. Bu öyküyü bize anlatan kişi Fransa'da yaşayan Stelyo isimli bir Yunanlı avukat. Stelyo'nun ailesi mübadele döneminde Samsun'un Tekkeköy ilçesi Çinik köyünden Yunanistan'a göç etmiş. Avukat Stelyo'nun anlattığı öyküyü izlerken sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Efendim, öykünün ana kahramanlarından birisi Marika Ana, Stelyo'nun annesinin teyzesi. Stelyo'ya bakılırsa Marika Ana gözleri kör olmasına rağmen gönül gözü açık, yaşlı bir kadınmış. Anlatılanlara göre küçük bir kızken Tekkeköy mağaraları civarında bir incir ağacının altında tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra aniden gözlerinin feri sönmüş. Yaşlı kadın o gün farkında olmadan cinlerin sofrasını mahvettiği için çarpıldığını söylermiş. Yardım istediği bir papazın kendisine okuduğu şifa duasından sonra gözleri dünyaya açılmamış olsa da cinler alemini görmeye başlamış. Cinlerle ahbaplık etmeye başlayan Marika Ana, onların yardımıyla bazı gizemli yetenekler elde etmiş. Örneğin kaybedilen eşyaları bulmak, çok uzaklardaki insanların kendi aralarında konuştuklarını işitmek, uzun yıllar önce ölmüş kişilerin çaldıkları malların yerlerini söylemek gibi hayret edici bazı kabiliyetler edinmiş. Zamanla geçimini bile böyle sırları öğrenmek isteyen ziyaretçilerden aldığı kırmızı liralar ile sağlar olmuş. Marika Ana kendisini ziyaret eden herkese sakın Tekkeköy mağaralarına gitmeyin. Orada cinlerin köyü var. Maazallah çarpılırsınız diye uyarıyormuş. Ancak Stelyo'nun anlattıkları bunlardan ibaret değil. Yunanlı dostumuz öyle bir hikaye anlattı ki etkisinden uzun süre çıkamayacaksınız.
Sizi Birinci Dünya Savaşı yıllarına götüreceğim. O dönemde Karadeniz bölgesinde kırsal kesimde güvenlik kalmamıştı. Her dağ başında ayrı bir eşkıya kol geziyordu. Tekkeköy'ün Çınaralan köyü en çok sıkıntı çeken yerlerden biriydi. Çünkü Çınaralan'da birkaç ailenin Samsun'da kuyumcu dükkanı vardı. Eşkıyalar bunu bildiklerinden Çınaralanlıları hiç rahat bırakmıyordu. En yakın komşularından birisi öldürülünce sıranın kendisine geldiğini anlayan kuyumcu İstavri, iki sandık dolusu altını kimsenin bilmediği bir yerde sakladı. Avukat Stella'ya bakılırsa altınların gömüldüğü yer Tekkeköy mağaraları civarında önü çalı çırpıyla kaplı bir kaya dibiymiş. Bu bölge cinli diye bilindiğinden kimseler buraya uğramazmış. O zamanlar yoldan izden uzakta olduğu için bulunması da imkansız bir yermiş. Kuyumcu İstavri altınları sakladıktan sonra kuyumcu dükkanını kapatmış, köye bir daha uğramamış ve herkese iflas ettiğini söyleyerek ailesiyle beraber Samsun'a taşınmış. Günler böyle geçerken yağmurlu bir gece yarısı kapısı çalmış. Bu saatte kim geldi diye merak ederek kapıyı açtığında karşısında Marika Ana'yı bulmuş. Yaşlı adam haliyle hem korkmuş hem de şaşırmış. Kör kadının böyle kötü bir havada gecenin bir körü köyden tam 20 kilometre uzaktaki Samsun'a nasıl geldiğini hiçbir zaman anlayamamış. Marika Ana, kuyumcu İstavri'ye elinde tuttuğu altın işlemeli haççı uzatmış. Bu seninmiş, öyle dediler. Kalanı lazımsa köye gel ve beni bul deyip gecenin karanlığında kaybolmuş. İstavri Efendi iyice korkmuş. Çünkü Marika Ana'nın verdiği haç sakladığı altınların en kıymetlilerinden biriymiş. Definenin birilerinin eline geçtiğini anlamış. Ertesi gün işi gücü bırakıp sandıkları bıraktığı yere gitmiş. Bakmış ki sandıkların yerinde yeller esiyor, çaresiz Marika Ana'nın yolunu tutmuş. Köyün biraz dışında tek katlı ahşap bir evde yaşayan Marika Ana kapısının önünde yün eğiriyormuş. Kör olduğu halde sanki görüyormuş gibi "Hoş geldin İstavri" demiş.
Aslında çok öfkeli olan kuyumcu, kadının ecinlilere karıştığını bildiği için ses çıkarmamış. Sadece hoş bulduk demiş. Marika ana kırışık yüzünü ona çevirmiş. Neden geldiğini biliyorum diye gülümsemiş. Merak etme, sakladığın altınlar hırsızların eline geçmedi. Ama bilmeden cinlerin evine koymuşsun. Onlar da emin başka bir yere saklamışlar. Kuyumcu İstavri üzülsün mü, sevinsin mi bilememiş. Nasıl geri alacağım peki diye sormuş. Kör kadın acele etme cevabını vermiş. Eğer şimdi altınları alırsan eşkıyalar seni öldürecek, malına da el koyacaklar demiş. Zamanı gelince ben sana altınlara nasıl ulaşacağını söyleyeceğim. Sen o vakte kadar her pazar günü kilise çıkışı bana bir somun sıcak ekmek gönder. İstavri Efendi çaresiz oradan ayrılmış. O günden sonra köydeki bir akrabası vasıtasıyla pazar günleri kilisedeki ayin sonrası Marika Ana'ya sıcak ekmek göndermiş. Arada bir uğrayıp altınların yerini sorduğunda ise her defasında daha vaktine var lafını duyarak geri dönmüş. Aradan birkaç sene geçmiş. Yine bir gece yarısı kapısı çalmış. Açınca karşısında Marika Ana'yı bulmuş. Kadının elinde sıcak bir ekmek somunu varmış. Yakında kiliseler kapanacak. Hristiyanlar buradan ayrılacak. Sen de ben de buradan uzaklara gideceğiz demiş. Marika Ana'nın ne söylediğini kavrayamayan kuyumcu İstavri dudak bükmüş. Peki bizim altınlar ne olacak diye sormuş. Defineyi karı koca iki cin saklıyor cevabını vermiş kadın. Ama çocukları olmuyormuş. Senin küçük bir kız torunun varmış. Eğer onu evlatlık verirsen cinler altın sandıklarından birisini sana geri verecekler. İstavri Efendi itiraz edecek olunca kadın sen bilirsin deyip arkasını dönmüş. Ama altınlardan vazgeçemeyen kuyumcu dur gitme dediğini yapacağım demiş. Ama ikinci sandık ne olacak? Marika Ana arkasını dönmeden cevap vermiş. Cinler işlediğin günahın kefareti olarak ikinci sandığa el koyacak. Tam 100 sene sonra senin soyundan gelenler ikinci sandığı almak için ellerinde bir altın anahtarla ilk bıraktığın yere gelsinler. Onlara öteki sandığı da teslim edecekler.
Yaşlı adam, "Peki altın anahtarı nereden bulacağım?" diyecek olmuş. Ama Marika Ana cevap vermeden oradan uzaklaşmış. Karanlığın içinde kaybolmuş. Ertesi sabah kuyumcu İstavri'nin karısı sofrayı kurmak için mutfağa girdiğinde dün gece Marika Ana'nın bıraktığı ekmeği dilimlemiş ve somunun içinden altın bir anahtar çıktığını görünce şaşkınlıkla İstavri Efendi'ye uzatmış. Zaten korku ve şaşkınlık arasında ne yapacağını bilemeyen yaşlı adam birkaç gün düşündükten sonra Marika Ana'nın söylediklerini yapmaya karar vermiş. Küçük torununu yanına alıp yıllar evvel iki altın sandığını sakladığı yere gitmiş. Gerçekten de sandıklardan birisi bıraktığı yerde duruyormuş. Tüyleri ürpererek sandığı almış. Zavallı kızı da orada bırakıp hızla uzaklaşmış. Avukat Stelio'nun anlattıklarına bakılırsa Marika Ana ve kuyumcu İstavri mübadele ile Yunanistan'ın yolunu tutmuş. Her ikisi de doğdukları topraklardan çok uzakta ölüp gitmişler. Mübadelenin üzerinden yaklaşık 98 sene geçti. Stelyo, kuyumcu İstavri'nin soyundan gelenlerin ekmek somunundan çıkan altın anahtarı koruduklarını ve ikinci sandığı almak için 100. senede mutlaka Samsun'a geleceğini söylüyor. Peki cinlerin evlatlık aldığı minik Rum kızına ne oldu dersiniz? Emin olun kimse bilmiyor. Ama yöre sakinleri Tekkeköy mağaralarında bazı geceler üzerinde beyazlar giymiş bir kadının dolaştığını anlatıyor. Bir de rüzgarlı havalarda küçük bir çocuğun ağladığını duyanlar var tabii. Neme lazım? Bence Tekkeköy mağaraları civarında tek başına dolaşmazsanız iyi olur.